Fani Bey'in video kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte T L C tuşlu telefon zil sesi değiştirme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte T L C tuşlu telefon ses ayarlarından zil sesini buluyorsunuz. Bu seçeneği tıklayarak mevcut zil seslerine bakabilirsiniz. Değiştirmek istediğiniz zil sesini tıklıyorsunuz. Bu sayede T L C tuşlu telefonunuzdaki zil sesini değiştirebileceksiniz. Tabi burada zil seslerinin listesini göreceksiniz. Ee, birden fazla zil sesi bulunabilir. Siz herhangi birinin zil sesi olarak değiştirmek istiyorsanız sadece ona tıklamanız yeterli olacaktır. Buradan zil sesini değiştirebilirsiniz. Yani bunları aslında ekrana bahsettiğimiz ses ayarlarından erişim sağlayabileceksiniz. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte T L C tuşlu telefon zil sesi değiştirme nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.